<laughs>
Yardım eder misin? Sana doğru koşuyorum.
Geliyorum.
Öldüm ben ya. Oo!
Ya. Senin için ölürüm be.
Vay be.
Ya. Biz de böyle abi.
Zor ya.
Biz de delikanlı adamız yani.
Kaptan işte ya.
Kızın ölmesine göz yumamadım orada. Biz de böyle adamlarız. <laughs> Çok duygusal. Ağlamak istiyorum.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan. Bugün sizlerle Jungle'da guinsoolu Rammus oynuyorum. Evet, yanlış duymadınız. Saldırı hızlı guinsoolu Rammus oynayacağız. Bugün yanımda Zeynep var. O da kuzeninin yan çarından girdi.
<laughs> Bronz lazımdı da. Biliyorsunuz gold'um.
Ay kahretsin gold. Ay gold koktu.
<laughs>
Altın koktu buralar. Hep. Evet, bugün sizlerle Rammus'un nasıl tek attığını Guinsoo'yla göstereceğim. Harbiden çok iyi oluyor. Ben bir kere denemiştim. Hadi abi iyi oyunlar. Yasuo beni tanımış. O zaman çok ünlüyüz. <laughs>
Kahretsin. Geçen yine ünlüyüm.
Aha. Aha benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon. Selam canım, ben amcanım. Ignite at, ignite at.
Nerede az önce attım ben onu.
Haydi ve cuppala. Seni... Ah!
Aa! Ya!
Ben tam diyecektim sana.
Sakın!
Ben ne yaptım ya? Abi sen benim hıyarımı ne?
Genk geldi. Öldü.
<laughs> Ben ne yaptım, ben sana diyecektim tam sana dönüyor diye.
<clears throat>
Neyse kill aldım, iyi. <laughs>
Neyse. Sek sek sekerek.
Peki. Zeynep kill var ama ben tek de alırım.
Geleyim.
<laughs>
Gel. Olur.
Oo, bu ne kalabalık. Zeynep. Zeynep nasılsın?
Akari de burada.
Zeynep.
Ne yapayım Zeynep Zeynep? Zeynep ne yapayım?
Zeynep. Kaç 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 kaç, sat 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 sat. Çık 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 çık.
Ama gidemiyorum.
Aha saldım Süleyman'ı. Süleyman geldi. Gel Süleyman. Yanlış bir şey mi aldım ben ya? Yo. Süleyman niye gelmedi? Süleyman gelir misin?
Ben miyim Süleyman?
Heh geldi. Sen misin? Ben mi? Süleyman ne ya?
Değil mi? Gel gel diyorsun sonra.
Bak bak Süleyman bu. Görüyor musun?
Hmm.
Sülo, Sülo. Şimdi onu büyüteceğim.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Besleyerek.
Yetişmeye çalış.
Ay bu sefer yapamadın. Ay. Ay yapamadı bu sefer.
Sus, annem kibritle oynama dedi. Yapacak bir şey yok.
Tamam ben mid'e I'm coming. Öldün yalnız biliyorsun iş. Öldün sen ya, çık. Aha ooo. Flash'e fuck. Flash attı. Flash TV oyunculuğu.
Ay Tibbers.
Bir ya minyon blok yiyorum şu an.
Hayatını kurtardım Zeynep.
Şu an minyon blok yiyorum. Kafayı yiyeceğim.
Zeynep hayatını kurtardım biliyorsun değil mi?
Evet.
Taunt'u çocuğa geldim gibi zıbım çank diye vurdum kafasına. Öyle bak. Öyle bak. Vur çocuğum, vur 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 vur. Baba yok ediyor onu. Ama ben onu...
<laughs> Üç işte matematik ne işe yarıyor dediğimizde bu işe yarıyor.
Niye? Ya şunu salmasaydı direkt ota geçecektim de dur bitsin de. Hep bitmiş.
Minyon Show. Bu taraftan.
Üf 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 vuruşa bak. Abo çocuğu yok ettim.
Lux bir git sen supportsun biliyorsun değil mi?
Çaldım çaldım. Ya çalıyoruz ya çalıyoruz, yapacak bir şey yok. Ne haber MF? Vur çocuğum.
Baba yine tek çaldı.
Üf. Üf yok ediş.
Hadi de al. Biliyor musun? Bak ya bana bunları söylemiyorsun.
Dur geleceğim ben şunları bir keseyim de.
Söyledim beni Akdeniz. Ben de
Bak baba nasıl vuruyorum. Baba baba yok edici 1 2 3. <laughs> Yok.
Sen kesme dediğin için ben gelmiyorum.
Yok edici 1 2 3 Rammus. Abi çok iyi oluyor ya. Ben bunu yüksek elle denemek istiyorum ya. Bunu
Ama beni bekleyin onun için. Sanım var beni bekleyin lütfen. Buraya kadar yürüdüm. Yeah. Bir bakayım.
çaldı.
<laughs>
<laughs> Geldi 5 milyon kilometre öteden. Sadece Q atarak kill alan koca yürekli Zeynep.
O kadar yürüdüm. <laughs> O kadar yürüdüm.
Öyle. Gir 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 gir.
Dur geliyorum. Ama yetişemeyeceğim herhalde. Ayı.
Ama Zeynep 3,5 milyar yıl kesme.
Al.
Oh, ha, ha, kestik. Ah. Tamam.
Ben keserim.
Tamam ben sakinim, okey. Okey güzel.
Söylesene geliyorum geliyorum diye.
Allah Allah demiş de olabilirim sanki değil mi Zeynepciğim?
Aa Jack.
Bas gaza Rammus bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Ölüm tanrısı hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Geliyor AFK bu adam.
Bana ne bana ne. Şimdi keseceğim bana ne bana ne.
Ya tam bir bronzsuz ya.
Şimdi öleceğim benimle oyna.
Al işte gittin karşındaki adamı mı öldün?
<laughs> Yo yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Ay aman noob ya. Kaptan noob ya. <laughs> Oysa ben of ben ya nasıl oyuncuyum?
Yok öyle bir şey, ben ölmedim.
Oyuncuyum herhalde. Daha orada onu işaretliyor ya. İşte siz böyle inandığınız için zaten ölüp duruyorsunuz.
<laughs> Aa. Ay Velkoz ayol.
Dodge mekanik. Hadi, hadi bu sefer aldık. Aldı. Ut bu. Yarım Anadolu çocuğu yemez.
İyi mi Lucian mid? Hı? <laughs> Aslında Türk server'ın bu yüzden böyle olabilir. Bronzda kafayı yiyorlar. Sonra yükselince de bir şey değişmiyor. Çocuğa yardım edin de yazık. Neyse. Nice. Arkanda iki kişi var, haberin olsun.
Aa!
<laughs> Taramalı.
Neyse ben çocuğu aldım en azından oradan da.
Haydi. Haydi haydi ya. Haydi bir daha vur.
Çarp gücü.
Şurada.
Meyman, meyman, gerizekalı meyman.
Gitti o ya.
Benimle savaşacaksın. Kaçamazsın benden goddammit. Daha gelmedi onun cooldown'ı, kimi kekliyorsun? Şu an geldi mesela. Oha.
Ne oldu? Hı?
Sen kime fake atıyorsun? Pişt pişt.
Geliyor, diğerleri de geliyor. Bu konku. <laughs> Sinirlenip çivili çıkacağım şimdi. Beni kızdırdınız.
Sen hayırdır ya? Yandın Vel'Koz. O kurtarmaz seni kanki. I'm sorry.
Bugün biraz geç belki yüklersin diyeceğim ama ben gitmeyeceğim oraya. Kırmızı alacağım. Gerçi kırmızı aldık. Ejderler yavrularım, çocuklarım.
Sen hayırdır ya? Hı? Hayırdır sen?
Paper.
Altı olduk. Top da Mokoko. Güzel, güzel. Quit attı. Yapacak bir şey yok. Yok edici. Hain Rammus 5 RP. Böyle böyle free kas. Üf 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 üf, yok edişe bak.
Üf. Çocukları nasıl yok ediyorum? Ay, çocuğa bak nasıl vuruyor. Kimse Rammus'un diye bana... Aha, kill. Görüşürüz evlat. Son denemendi. I'm sorry my friend. Oğlum bak git. Vuruyor. Çocuk vuruyor. Çocuk vuruyor. Oldum oldum. Renekton'a nasıl tek atılır? Çok kasmış bir Renekton düşünün. 8-3-2. Ben ise bir Rammus. Gel çocuğum. Gel kapışalım. Gel bak. Nasıl vuruyorum? Çipet pet gibi. Kilimi çalsa da kerata. Yapacak bir şey yok. Vuruyor. Hero vuruyor. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Oğlum. Üf. Yok edişe bak. Abo. Çocuk yok oldu ya. Haritadan sildim çocuğu. Yuh yaz. Şurada arkada birini yakalarsam. Aha. Nasıl da biliyorum ama gel buraya. Nasıl biliyorum ama yok edişlere bak. Yok edici. Yok edici Rammus. Vur çocuğum. Vur vur vur. Triple attım ya. <laughs> Abi Rammus ya. Kaybetsek de mükemmel hero. <laughs> Yapacak bir şey yok. Taşıyamadım. I'm sorry. I'm sorry my friend. Neyse sıradaki maça geçelim.
Ne diyeyim? Kendinize iyi bakın diyeyim. Ne diyeyim?
Umarım bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizin de böyle trollüklü fikirli bir şeyleriniz varsa yorumda belirtin. Kendinize bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye.